Merhaba arkadaşlar, yeni bölüm hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Evet, oyunumuz bir yüklensin. Donsun bir kendine, kafayı yesin. Kendi kendine. Şimdi hile yapan yapıyorsun diyen biri olduydu. Onunla ilgili şöyle bir şey yazıyorum. Mesela enter yapamıyorum gerçi. Niye yapamıyorum? Hile de yapamıyorum. Enter'a tıklatmıyor ya. Müthiş. Heh, tıklattık. Did you mean AI demiş. Mesela ne bileyim manpower yazıyorum. Gördüğünüz gibi Iron Man modda hile yapılamaz diyor. Gibi. Bu şekilde kanıtlayabilirim diye düşünüyorum kendime. Şimdi buraya inmeye devam ediyoruz. Şuna kontrol 1 dersem, şuna da kontrol 2 dersem, aynen. Şuna da kontrol 3 diyelim. Call for peace gelmiş. Şimdi bakıyorum henüz hala bir sıkıntı yok. Eksi birden devam ediyor. Burada bir ağır gemimiz daha üretilmiş. Bunu da alalım şuraya. Artı 8 gelirimiz var. Dalmaçya. Dalmaçya'yı kendime almayı çok düşünmüyorum şu an için. O yüzden onu yapmayacağım. Şu an benim şeyim kaç olmuş? 460. Valatya hangi bölgedeydi? Karpadia. Valatya'nın ideaları nasıl? Ekonomik fikir gitmiş, tamamlamış. Disiplin veriyorsun. Disiplin veriyor. Disiplin veren bir disiplin ya da moral veren bir şey istiyorum. Mesela bu ne gitmiş? Quality. Bu da Manpower Recovery Speed veriyor. Bu da çok iyi aslında. Sırbistan'a bu bölgeyi verebilirim ya. Şimdi Memlük. Teknoloji gelmiş dediğin sene ne var? Ona gerek yok şu an. Şimdi burası gitti tabi. Burayı baştan ayarlamak gerekiyor. Kudüs ve Dimaşeşku'yu almam gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Buradan Antep'i ve Halep'i isteyeceğim mi? Yok, Diyarbakır'ı isteyeceğim şu şekilde. Ha, kabul ediyor. Tamam, sıkıntı yok. Ama şurada kale var diye aldık değil mi burayı? Aynen. Buralarda kalesi olmasın. Bir iki de para versin. Başka toprak alamıyoruz ama. Yok. Bir iki de para versin yeterli. Şimdi orduların hepsini bir geri çek. Oo bak bu sıkıntı. Şuradan şuraya gelsinler. Sen Şöyle yukarı gel. Aynen. Şimdi burada şey olmasınlar. Kıstırılmasınlar. Düzeltiyorum. Yeniçeriler mutsuzmuş ama mutlu oluruz diyorlar. Sıkıntı yok diyorlar. Şunlar da 50'ye gelmek üzere. Şu an bakıyorum Dihimmi ve şey dışında, Yeniçeri dışında sıkıntısı olan yok. Buraya bir tane şey basıp paramızı alıyoruz. 300 para daha buradan geldi. Şimdi kor. Buraları kor yapmak istiyor muyuz? Buraları bir devlete de verebilirim. Mesela Suriye. Buralara kadar alıyor. Aynen, bir Suriye oluşturabilirim burada. Suriye, Suriye, Suriye. 8 province. Aynen öyle. Bir de bunu eyalet yaparız. Şunu da iptal edelim. Eyalet tamam. Şimdi görevimiz tamamlandı. Bunu açabiliyoruz artık 50 yıl boyunca bu Memlük'ün her tarafına eyalet yapacak şekilde ele geçirebiliyoruz. Memlük'e şurayı da verdirmeyi düşünüyorum. Hatta şuraya Beja dahil alabilir. Irak'a birazdan zaten bu yemeye başlar. Tek sıkıntı işte şu Anadolu bölgesi. Bu Anadolu'ya çok yayıldı bu şerefsiz. Burayı elinden tek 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 alacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi Bitlis'e gelelim. Doğrudan Karakoyunlu'ya savaş açarsam Hassa geliyor. Önce buraya saldırıp sonrasında Bitlis'e ayrı bir savaş açmak daha mantıklı gibi geliyor bana. Karakoyunlu'nun yanına Hassa gelmiyor. Bu garanti mi etmiş? Garanti etmiş. Ceneviz'e saldırsak kim geliyor? Polonya ve Kastil. Biraz sıkıntı. Sen hala Moskova'yla mı müttefiksin? Sırbistan ne durumda? Venedik, Bosna, Moldova. Tam istediğim ayarda bir düşman aslında bu. 36 bin. Önce Moldova'yı ele geçirip oradan Bosna'ya giderim. Oradan da Venedik'i alırım. Hiç de fena olmaz. Gel buraya bakalım. Önce buraya inelim. Sonra şöyle git. Hayır hayır. Şuradan şöyle gidin. Aynen öyle. Şu kalenin birini yıkmam gerekiyor. Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi? İkisi fark etmiyor. Şimdi burası Anadolu bölgesi değil mi? Anadolu bölgesi aynen öyle. Şu an eğer burada bırakırsam kale nereye koymam gerekiyor? Bir de Antep'e koymam gerekiyor. Antep Bölge olarak heh, Antep orada kalıyor. O zaman Maraş'a bir tane kale koymam gerekiyor. Tamam. Diyarbakır'ı yıkıyorum kalesini. Bir dahaki savaştan sonra şu kaleleri de yıkacağım. Şimdi Suriye görevlerine devam edebilir. Benim için sıkıntı yok. Sizeland'e devam edemiyoruz. Ha, şuraları alabiliriz. Sıkıntı yok. Teknolojiyi atlayabiliriz artık. Çünkü savaşımız bitti. Alacağımız yerleri aldık. Kalan puan bizimdir mantığıyla devam edebiliriz. Şu kısmı şimdilik core yapalım. 200 puanımız kaldı. Şimdi geliştirmelere devam. Bakıyorum, bununla ilgili bir durumumuz yok. 16 veren birkaç yer var. Bunları yapalım. Benim için asıl önemli olan manufactory tabii ki. Şimdi manufactory yapmaya devam edeceğim. Şu önemli değil. %50 arttırıyor ama bu önemli değil. Öncelik bu. Paramız oldukça buna basmamız gerekiyor. Şimdi 0.50. Ben Grain'i vermemiş miyim ya? Allah Allah. Grain'i ben verdim zannediyordum. Bu şeye Monopoly, Manufactory olarak. Başka nereleri verebiliyorum? Manufactory olarak. Bu abimiz bir şey istemiyor gibi. Dihim sen ne istiyorsun? Sana ne verebiliriz? Millet sistem. Bu olur gibi. %10. Çok vermişiz. Ama iyi olabilirdi aslında. Dini bildiğimiz bayağı düşmüş çünkü. Daha önemli bir fark yok zaten. Yavaş yavaş Müslüman yapmaya devam ediyoruz. Tam bunu vermeyeceğim. Başka kime ne verebilirim? Umera'ya bir şeyler verebilir miyiz? Şunu alalım. James Stones 600 geliyor. %5'te mutluluk. Gerek yok ya. Hatta bunları yavaş yavaş ellerinden alayım ben. Zaten fullenmeye yakınlaşmıştır diye düşünüyorum. Şimdi Tlemcen. Seninle son bir savaş yapacağız. Ama ondan önce ben buraya saldıracağım. Evet. Şunu yapmam gerekiyordu. Senin kaç askerin var? 10.000. Bir şuraya git bakayım, askeri burada mı? Sen gel şöyle. Sen de şöyle gel.
Şu 24'lük. Şuralardan git, şurayı kurtar. İsyanlar biraz çıkacak. Yapacak bir şey yok. Eğer isyan çıkmasını istiyorsanız IDEa'lardan Humanist IDEa'ya gitmeniz gerekiyor. Eksi 2 şuradan veriyor. Eksi 10'da Separatism veriyor. Şuradan da Tolerance of Heathens falan derken heretiklere de veriyormuş bu arada. Gayet yani Müslüman olmayan topraklarda hiçbir şekilde isyan çıkmıyor gibi bir şey oluyor. Zaten bizim de çoğu isyancımız o bölgede. Tabi bu yeni aldığımız topraklarda vergi indirimi yapabiliriz. Şöyle 9-10. Paraya ihtiyacımız yok zaten. Artı 30'a kadar çıkmışız. Bu saatten sonra para basacağız. Asker alacağız. Falan filan. Bunun askeri burada değil. Şuraya bir sen götür şu donanmayı. Şey, orduyu. Bu Tlem senle de bir sonraki savaşta, Tunus Savaşı'ndan sonra savaşırız gibi geliyor bana. Buraları falan alırım ben ondan. Aragon'un sen burada ne işin var yani? Sizin buradan kovalanma zamanınız gelmiştir. Oyunu durdurmuşuz. Oyunu devam ettirelim. Tunus Savaşı biter bitmez de Sırbistan Savaşı, sonra Karakoyun Savaşı. Bu arada hatırlamışken şuna ve sana şey atalım. Aynen öyle. Şunu da çek geri. Tunus zaten çok agresiflik vereceğini zannetmiyorum ama ona da bir yollayabiliriz. Ne oldu lan? Düşüyor bu. Bu ne? En az bir olmasını istiyormuş. Bak bunu bilmiyordum. Stability en az bir olacak. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. Şimdi Makedonya Sünni olacak diyorsun. Geç. 10 prestij vereceğim diyorsun. Geç. İskenderiye'de daha fazla güç elde et diyorsun. Geç. Epirus'te aktif misyoner yok diyorsun. En az mutluluk kimin? Yani hepsinde mutluluğu full. Makedonya Sünni diyorsun. Neresi orası? Burası. Gücümüz yetiyor mu bizim buraya? Gücümüzün yetip yetmediğini bilmiyorum ki. En kolayı şu gibi ya. Kaç ayda olacak burası?
Bir yıl içerisinde. Tamam, kendi kendine seçsin ya. Ben ellemeyeceğim. Aslında şurayı kaldırsak. Tamam ya, şu Dihimi görevini yapıyorum. Eksi versin oraya. Şimdi bunun ordusu burada. Ne oldu lan? Aa, Tlemcen saldırmış. Benden önce saldırmış hem de. Ben en azından şurayı alayım da. Başkenti alamasak bile. General gelmiş buna, hem de ikilik. Tamam. O Tlemcen zaten bana gelmez. Kuşatmaları şuradan başlayabiliriz. 33 bin. Sell Titles yapmayacağım. Ha, Venedik'le ilgili bir görevim tamamlanmış. Yaptım. 3 merkantilizm geldi. Galeylere compatibility geldi. Gayet güzel. Şimdi şurayı almam gerekiyor benim bir şekilde. Bunu tehdit edersem nasıl olur? Şunu iptal edeceğim, zaten çok bir toprağı yok. Heh, Kudüs. Kudüs şimdi Müslüman mı? Müslüman. Kudüs Müslüman olduğu için şöyle bir şey yapabiliriz. Eksi 5 misyoner cezası alıyor ama zaten yani. Başkentin neresi oldu? Dimaşeşkü. Gayet de güzel yer seçmiş. Bu niye bitmiyor lan? Tamam, eksi 1 eksi 1 gitsin. Yeter. Antakya'da önemli değil. Şimdi sana geldik. Sana değil, sana geldik. Toplam 31 bin ordunuz var. Kırım'ı da davet edersem şöyle sana ben direkt girerim buradan. Şu kalelerden biri kapalı mıydı? Bana mı öyle geldi? Sanki kapalıydı. Şunu da burada biraz manpower kaybedeceğim. Burada orduları bölmek istemiyorum çünkü. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Seni hemen buradan almamız lazım.
Ama nasıl alacağız? Şuraya götürsek. Aynen öyle. Sıkıntı yok. Seni hemen şuraya götürelim. 338. Gerek yok abi böyle bir şey. Şunu dörde düşürelim. Bu bir anda orduyu burada nasıl büyüttü böyle ya? Tunus barış istiyor. Tunus, seni vasal yapmak istiyorum ben. Ama senin ordun mu var? Tamam, çık oradan. 40 bin ordu, 40, 60 bin ordu mu yaptı bunlar? Bana mı öyle geldi bir anda? Evet, yapmışlar. Yo, biz miyiz o? Biziz lan o. Tamam, tüm ordusu burada zaten herif. Şurayı da düşürelim. Şu Yeniçerileri şeyleri alalım. Burasına 7000 yetiyor mu? Yetiyor. Tamam, sıkıntı yok. Yavaş yavaş al al. Al al kuşatırız. Savaş durumunda içeri gir. Şu donanmayı yenemeyebilirim ya. Donanma biraz sıkıntılı. Ama neden denemeyelim? Git yakala birilerini. Nereye gidiyor? Şuralara gidiyor. Şu kale düşmek üzere. Şunun acilen düşmesi lazım. Teknoloji gelmiş. Diplomasi teknolojisi alalım. Fight action gelmiş. Para gel alabilirim diyorsun. Hemen şöyle paramızı da alalım abi. Tertemiz. Enflasyon da düşüyor. Gayet iyi. Fleet maintenance'e bayağı para gidiyormuş bu arada, fark etmedim ama. Misyonerler, corruption'ı zaten ödemiyoruz. Bu ne ya? Bu niye? Bu niye? From attrition. From attrition derken şunun attrition'ından mı? Onu düşürmemiz lazım. Venedik 5000'lik ordu tuttu. Bu yükseliyor mu? Düşüyor. Tamam, ilk gelen diplomasi puanımızı şeye verelim. Şu savaş yorgunluğuna 73. Tamam, geç şöyle. Bunların şuraya geçmemesi lazım aslında ama bu kadar hızlı düşürmesen iyiydi. Şöyle bir biz buraya geçemiyor muyuz? Neden geçemiyoruz? Şu yüzden. Ragusa'yı düşürür bu arada.
Tamam. Bunu da bastım. Bunu da hızlı hızlı düşürelim. Şuna da bastım. 3'e düşürdüm. Aa, düşürdü. Kötü oldu. Tlemcen, İspanya, Cenova, Kastil, Portekiz. Yani şu an öyle bir savaş yapmak istemiyordum ya. Şu an öyle bir savaş yapmak istemiyorum. Burgundi falan da var çünkü işin içinde. Reddedeceğim. Bu da kaybettik. Bunu şu savaşın şu anında kaybetmemiz kötü oldu. Sen de gel. Prestij kaybedelim. Bu savaşı muhtemelen kaybedeceğiz ama zorlayacağım. Manpower'um var çünkü. Ama kaybettik gibi. Tamam, çekil şuraya. Gel böyle. Ya şu 24 binle zaten alırım ben onu. Manpower'um fazla fazla var diye şu an ona çok şey yapmadım. Dokunmadım diyebilirim. Evet, gelsinler buraya, moral fullensin, şuraya saldıralım. Burası dağlık mıydı? Ormanlıktı. Tamam, devam et bakalım. Evet, Moldova, seni vasal ilan ediyorum. Eyalet değil ama vasal, aynen öyle. Seni bir de Müslüman yapalım. Yapabiliyor muyuz? Yaparız. Yapamıyoruz. Sıkıntı yok. Şunu şuna verdirmek aslında mantıklı idi de şunu zaten annexleyeceğiz. Aynen öyle. O yüzden vermesek de olur. Bunun neyleri var? Defensif. Morale Army. Oo, bu müthişmiş bu arada. Sana bakalım. Cavalry Combat Ability falan önemli değil. Ben bunu alıp ama işte Macar. Bu buraya girip kuşatıyor bir de. Hala kaybediyorsan utan bu arada ya. Ragusa kötü oldu. Bir yere de kıpırdayamıyorum ki.
Zeta'ya inelim. Yani buna gerek yok. İki tane daha manifaktür yaparım daha iyi. Şöyle dörtler değil de 50'lerden iki tane. Buraya saldırabilir ya. Bu müzik güzel. Bu müziği seviyorum. Şurada Kosova'yı da alalım ya. Boşnakların neyi var? Boşnaklar iyi değilmiş. Al orayı da. Çok buraya göre. Paşam ben seninle barış anlaşması zaten yapmak istiyorum ama sen yapmak istemiyorsun işte. Bunu da yapmayacağız. Bu da bitsin artık hadi ya. Sabahtan beri bildirimi gördükçe. Şunun topunu arttırmaya başlasak mı acaba yavaş yavaş? Nereye gittin? Taburaya mı gittin? Benimle savaşta mı? Tunus'a savaşta. Git şunları bir vur ya. Ta oradan gelmiş Tolca'ya saldırıyor. Allah'ım yarabbim ya. Evet. Ya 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 görmedim. Oradan da acil buraya gelsin. Venedik boşuna manpower kaybediyorsun. Hani başka hiçbir şey değil sen yaptın. Aradaki moral farkına bakar mısınız ya? Gerçekten aradaki moral farkına bakar mısınız ya? Gene moral veren bir abimiz yok. Splendor'dan alabilir miyiz? 400'ü geçtik mi? Geçtik. Ben buradan alırım bunu.
Moral of Army, Moral of Army. Nereden bulacağız şimdi bunu? Combat Ability değil. Aa, bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Siege Ability, Technology, Artillery Combat, Looting Speed. Bu da değil. Sergeant değil. Gentleman değil. Neredeydi lan o? Ben mi göremiyorum? Neyse, buna sonra bakarız ya. Şu an uğraşamayacağım. Şunu bir tur daha düşürelim. Moral farkı aşırı fazla ya. Gerçekten ikinci ideasına da gitmiş. Neyse, gelir gelir vururuz, ne yapalım. Manpower'ımız var. Artmayı da aldık. Ayda 560 560 gelsin. Barracks yapabiliyor muyum? Barracks. Şöyle birkaç. İstanbul'da niye bir şey yapamıyorum şu an? Bir şey mi geliştiriyorum ben? Yo. Barracks. Niye? Ha, şu. Bunu iptal et. Şuraya bir barracks yap. Git şuraya vur. Burayı hatta sadece sen vur. Siz şuraya gelin. Şunları ayrı ayrı yemeye çalışalım. Bu öldü. Bunun yerine ne alabiliriz? Birli Corruption. Bunu alalım. ADM'miz artsın bir yandan. Şunu da bir tur geliştirelim. Burada yeniliriz ya. Çok fazla moralleri var. Paralı asker daha mı alsam? Artı 38'deyiz. Paralı asker daha. Paralı asker, paralı. 12'ye 2. 14, 32. 11'e 6, 18. Bunu niye alamıyoruz? 480'imiz yok diye. Corruption daha çekelim. 18'e 6. Da bunların teknolojisi biraz geriymiş.
Sekbanlar, Zeybekler, Kazak kampanyayı bunları alamıyoruz. Ya bunlar da çok alasım yok. 8 topları varmış. Yani toplarını kullanırız en kötü ya. Aldım. Biraz gelir kaybına uğrayacağız ama başka türlü bunları yenebilme durumumuz yok yani. Hayır, ben seninle beyaz barış yapmak istiyorum ama sen zorluyorsun işte. Sırbistan seni de vasal yapacağız. Neredesin sen? Aynen. %63. Tunus burayı geri aldı zaten. Bölümü burada bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.